Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on dört Aralık Salı gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Biliyorsunuz yılbaşına kadar hafta içinde bütün Avrupa ligleri oynanıyor. Artı bizim T F F Ligi de var, onlar da oynanıyor. Yani yılbaşına kadar dolu dolu aynı hafta sonuymuş gibi bülten olmuş olacak. E, haftada iki maç yapacak Avrupa takımları. E, onları sizlerle değerlendireceğiz. İngiltere Ligi'nden maçlar vardı. Ben sadece bir tanesini aldım. Diğer iki tanesini e, maç saatine yakın, yani kadroları görmeye bıraktım. Almanya Ligi'nden üç tane maçı değerlendirdik. Belçika Ligi'nden üç tane aldık. E, Polonya'dan aldık. E, bizim T F F birinci Lig'den aldık. Bunları sizlere aktaracağız. Maçlarımıza geçmeden önce kısaca hatırlatmalar yapalım. Hemen açıklama kısmından Telegram grup linkimiz bulunmakta. Oradan aramıza gelebilirsiniz. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Ki biliyorsunuz cumartesi günü kanalımız bir yaşına girdiğinde e, bütün herkese ücretsiz bir şekilde oradan paylaşım yapmıştık. yüzde seksen beş doksana yakın bir başarı oranımız var zaten. Orada da bunu gösterdik herkese. E, ücretsiz bir şekilde paylaşımlarımızı yaptık. WhatsApp grubumuz var. Katılmak isterseniz yine bizden bilgi alın. E, hemen açıklama kısmındaki Telegram grubuna yazabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. E, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ama ben ve benim arkadaşlarımın adına sizlere yazan olursa, yani İddaa Fakültesi adına ya da Harun Karabulut adına sizlere yazan olursa kesinlikle inanmayın. Biz kimseye yazmıyoruz. Sizler bize yazmadığınız sürece. Bunu da böyle belirtmiş olayım. Kendi kanalımız olan İddaa Fakültesi'ne abone olmayı ve videolarınızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. E, kendi kanalınızı daha da çok yükseltirseniz hepimiz mutlu olmuş oluruz. E, diyerek maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Norwich City ile Aston Villa. E, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta e, Norwich City bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasman ekibi de yine aynı şekilde öyleydi. E, ben bu maçın güzel, keyifli olacağını düşünüyorum. Steven Gerrard Aston Villa'ya biraz dokunmuş dokunuşları var. Norwich City oynamaya çalışıyor ama üretemiyor. İleride sıkıntı yaşıyor, problem yaşıyor. E, onlar da çözülürse güzel şeyler olacak gibi her iki takımda da. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim bu maça. sekiz buçuk e, üst korner alabiliriz bu maç üzerinde. Onu söyleyeyim sizlere. Yani korner tercihi gelir. E, bence çok korner çıkar bu maçta. Bir de karşı gol varını değerlendirebilirsiniz. Diğer iki maça dokunmadım. Zaten City maçına oran yoktu. E, diğer maça, Manchester maçına ise kadroları görmek lazım. E, zaten Şampiyonlar Ligi şeyi de açıklandı, son on altı turu. E, Manchester'ın rakibi de Paris Saint-Germain oldu. Bakalım nasıl bir e, geri dönüşüm sağlayacaklar kendilerine. Geçelim Almanya'ya. Bielefeld'de Bochum karşılaşması vardı. Toplam gol sayısı iki üç gol olarak aldım. Ee, dileyenler de karşı gol varı değerlendirebilirler. Benim aklımdaki skor bir bir. İki takım da zor gol yiyen ekipler. Ee, aslında kapanmayı, savunmayı ön planda tutan ekipler. Ee, bir bir gibi bir skor bekliyorum ama iki üç golü değerlendireceğim. Güzel bir oranı vardı, almak isterseniz. Bir sonraki maçımız geçtiğimiz hafta ilk yarıyı önde kapatan Mainz, Bayern Münih karşısında ilk yarıyı önde kapatan Mainz'la Hertha Berlin karşılaşması. Bu maç üzerinde ben karşı gol var diyorum. Güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Kornerini denenir bu maçın ama Mainz bazen sıkıntı yaratıyor. Hiç çıkmıyor. E, çizgiye de inmiyor. O yüzden canlıdan girmek daha mantıklı bu tarz maçların kornerlerine. Ama karşı gol varın geleceğini düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Wolfsburg'la Köln karşılaşması. Bu maçın kornerine girilir sekiz buçuk korner. Wolfsburg bu sene rezalet, çok kötü. Hem Avrupa'da olsun hem burada olsun çok kötüler, leş gibiler. Geçtiğimiz hafta da Stuttgart'la maçları vardı. iki sıfır kaybettiler. Stuttgart bir de penaltı kaçırdı dakika yetmiş beşte. Lanet olsun Stuttgart üç sıfır üst oynamıştık o maça. Hem Wolfsburg'da gol atamadı, Stuttgart'ta penaltıyı kaçırdı, bizi yaktılar. Ama Wolfsburg çok kötü. Bu maçta gol atacağını düşünüyorum. Yine Köln'den bir galibiyet bekliyorum, onu söyleyeyim. Hani Köln'ün kazanmasını bekliyorum. Ama sekiz buçuk üst kornerini değerlendirebiliriz bu karşılaşmanın da. Belçika Ligi'nden Cercle Brugge'de Seraing karşılaşması var. Korkuyorum bu maçtan. Biraz hani temkinli davranmak lazım. Temkinli gitmek lazım bu maçın üstüne. Yani iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum maçın. O da nasıl iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Deplasmandan da gol bekliyorum. Hani dileyenler karşı gol varını alabilirler ama öyle alın ben bunu hemen birinci kuponuma yazayım yapmam, onu söyleyeyim sizlere. Canlıdan girerim ee, şeyine, tahminlerine ama alıp da öyle kuponuma koyacağım, birinci kuponuma koyacağım maçlardan bir tanesi değil. iki buçuk üst karşı gol varı değerlendirebilirsiniz diğer ideal kuponlarınızda. Gelelim bir sonraki maçımıza, Anderlecht'le Truyense karşılaşması. iki buçuk üst bekliyorum bu karşılaşmada. Güzel bir oranı vardı. E, hatta üç buçuk üste de gideceğini düşünüyorum ama iki buçuk üstünün makul olduğunu düşündüğüm için onu tercih ettim. Onu yazdım. Bir sonraki maçımız Oostende ile e, Kortrijk karşılaşması. Bu maçın da iki buçuk üstte bol gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Mesela iki maçın iki buçuk üstünde birleştirebilirsiniz. <clears throat> Cercle Brugge dışında Belçika'da. Polonya'da Radomiak'la Piast karşılaşması vardı. bir altmış altı gibi bir oranı vardı. Karşı gol var diyorum. Radomiak zaten bizim sevdiğimiz ekiplerden bir tanesi. Genelde kazandığımız ekiplerden bir tanesi o ligde. E, bu maçta da kazandıracağını düşünüyorum. <clears throat> Bizim T F Ligi'nden Altınordu Kocaeli karşılaşmasına değindim. Diğer iki maçı yine canlıya bıraktım. E, bu maçlar üzerinde de karşı gol var diye düşünüyorum. Altınordu Kocaeli maçında da karşı gol varı bekliyorum. Her iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Kocaeli özellikle de sert oynuyor. Hani kart görüyor. Kart görmezse bence bu maçta e, <clears throat> istediğini yapacaktır. Altınordu ise kendi evinde e, yani şeyini kullanarak, taraftarını kullanarak bence bu maçta golünü bulur. Favori taraf zaten biliyorsunuz Kocaeli daha iyi top oynuyor. Daha e, hakim sahaya ama keyifli bir maç bekliyorum ben. Böyle karşı gol varların konuşacağı, e, Her iki takımın da bir buçuk üste çıkacağı, yani üç buçuk üste gideceğini düşünüyorum maçın. Ama karşı gol varının ideal olduğunu düşündüğüm için karşı gol varını tercih ettik. Değerli dostlar, on dört Aralık Salı gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Bunların arasından sizlere kombin vereceğim. Eğer açıklama kısmındaki Telegram grubumuza gelirseniz, bir hani talep ederseniz oradan kombinlerinizi vereceğim. Ee, dediğim gibi kendi kanalımız olan İddaa Fakültesi'nde ve vid- e, abone olmayı, videolarınızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Umarım hepsi yazdığımız gibi gelir. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.